Değerli dostlar merhabalar. Bizlerin ekonomisini anlattığım EKONOMİBİZ kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul'da yeni haftaya nasıl bir başlangıç yapabiliriz? Evvela bunları değerlendireceğiz. Piyasalar cephesinde neler bekleniyor? Biraz bunlara bakacağız. Ekstra olarak piyasamızda sektörel durum nasıl? Biraz da onları irdeleyeceğiz. Evvela hoş geldiniz. İnşallah iyisinizdir. Biz yayınımıza başlarken sizlerden ricam yayınlarımızı beğenmeyi ve yorumlarla destek olmayı ihmal etmeyin. Evvela Borsa İstanbul'la alakalı biliyorsunuz şu on bin beş yüz on bin dört yüz bandından beridir yukarı yönlü bir hareket bekliyoruz. Bu hareketlerde de bankacılık sektörünün daha öncü planda olmasını, ön planda onların olmasını, daha sonrasında da biraz holdinglerin bunu takip etmesini, biraz da yine perakende sektörünün de eşlik edebileceğini anlattık. Biraz oralarda hareketlilikler oldu, düzeltmeler oldu ama yine hareketlilikler gözlemledik hisse senetlerinde. Şu an güncel resim itibariyle piyasamız on bir bin üç yüz kırk bir gibi bir kapanış yaptı. Yapmış olduğu kapanışla beraber yeni haftada on bir bin iki yüz elli ve on bir bin yüz altmışı destek olarak takip edip, hatta şurada bir boşluk alanımız var. Şurası on bir bin yirmi, on bir bin elli gibi bir yer. Buralara kadar oluşabilecek düzeltmeleri makul karşılayacağız. Onun dışında bu sahalara kadar gevşemeler olmayabilir. Direkt yoluna devam da edebilir. Şöyle on bir altı yüzlere doğru gidip de hareketini devam da ettirebilir ama yer yer bakın şuradakiler gibi biraz fiktif işler oluyor. Böyle çeşitli haber akışlarıyla şöyle desteklere kadar getirip aldıkları oluyor. Yine on bir bin yüz altmış merkezli. Biz en azından yakın şu yirmi günlük kırmızı ortalamamız iyi bir destek olarak çalışmış Kasım ayından beri son bir aydır iyi destek olmuş. on bir yüz elli, on bir yüz altmışı destek olarak takip edeceğiz. Bu sahalar üzerindeysek bir problem yok diyeceğiz. Bunun dışında yine şöyle bir dolar bazlı endeksimize de bakalım. Dolar bazlı endekste iki yüz altmış üç dolar çok yakın takip attı. iki yüz altmış beş dolarla kapattı. Yine gevşemelerimizi iki yüz altmış üç sahalarına kadar yapmamız pozitif oldu. iki yüz altmış dolarsa yine on bir bin dolarlarına tekabül ediyor. iki yüz elli dokuz iki yüz altmış. Buranın, buranın aşağısı bu hareketin bittiğine delalet edeceğinden burayı hassas bölge olarak işaretleyeceğiz. Yani iki yüz elli dokuz dolar, iki yüz altmış dolar bandı bizim için bir nevi kırmızı çizgi, pozisyon azalt, nakit artır ve piyasalar cephesinde dikkat et alan olacak. Örnek veriyorum, bu sahaya kadar geldi ve buradan tepki veriyorsa da aynı zamanda bu kadar hassas dediğimiz bir bölge bizim için alış fırsatı olarak da değerlendirilebilir olacak. Yani hem stop kırılıyorsa hem de tepki veriyorsa alış bölgesi olarak iki yüz elli dokuz dolar seviyesini yakın takip edeceğiz. Evet, teknik olarak bu şekilde değerlendirelim. Haftalık kapanış itibariyle BOFA biraz daha yan diyebileceğim sektörlerde alıcıydı ama daha çok dikkatimi çeken en iyi alım yaptığı şirket Türk Hava Yolları oldu. Türk Hava Yolları cephesinde acaba bir dönüş var mı? Onu da takip edeceğiz ve yeni haftanın gündemleri arasında Bana kalırsa kritik gündemlerden bir tanesi bankacılık endeksinde olacak. Bankacılık endeksi on yedi bin sahası üzerine doğru yerleşim sağlayabilecek mi? Yeni hafta takip edeceğim önemli gündemlerden bir tanesi bu. on yedi bin sahası üzerinde kapanış yapabilen bir bankacılık endeksi görüyorsak o zaman burada ilave hareketleri konuşacağız. Bir ihtimal şöyle son bir dökme, şuradaki gibi bir dökme hareketiyle yukarıda gidebilir. Bu tarz bir dökme hareketi geliyorsa da on altı bin kıyılarına kadar oluşabilecek düzeltmeler normal kabul edilecek. Yani on altı bin sahasına kadar bu işleri normal karşılayacağız. Ama on altı bin sahaları aşağı yönlü deliniyorsa buradaki hareketin bitmiş olduğu kanaatiyle piyasayı izleyeceğiz. O yüzden burası çok kritik bir saha ve on yedi bin sahası üzerinde kapanışlar gelmeden bankalarda yeni alım yapmak biraz riskli kabul edilebilir. Ama on yedi bin sahası üzeri ise para kazandırabilir. on yedi bini bu şekilde işaretleyelim. on altı bine kadar düşüşleri tolere edebiliyoruz. on yedi bin sahası üzeri kapanışlarda ise biraz ilave hareket potansiyelimiz olacak. Bankacılık endeksini böyle takip ediyoruz. Peki endeksle alakalı ana görüşünüz nedir derseniz, bana kalırsa on bin dokuz yüz elli on bir bin dolaylarını koruyan, olası düzeltmelerini bu noktaya kadar yapan ve yukarı yönde iki yüz yetmiş beş dolar ve akabinde iki yüz doksan üç yüz dolar arasına doğru devam edebilen bir trend çizebilecek piyasalarda bir hareket bekliyorum. Biliyorsunuz enflasyon verisi son iki aydır iyi geliyor. TÜİK bu noktada güzel çalışmalar yapıyor ve TÜİK cephesinde ekstra olarak yine bunu destekleyici bir veri akışı bekliyorum. O yüzden bu veri akışları piyasalarda merkezin faiz indirimlerine devam sinyali olarak algılanacağından bana kalırsa piyasada yukarı yönlü hareket görmemizi aşağı yönlü on bir binlerin kırıldığı, daha aşağılardan destek almaya çalışan bir endeks görüntüsünden daha yüksek buluyorum. O yüzden ana tahtalarda bence hareketler devam edecektir. Yer yer piyasada ciddi bir borsa likiditesi olmadığı için paranın dolaştığını gözlemlediğimden mesela piyasa şu noktaya gelirken havacılık hiç gıkını çıkarmadı. İşte biraz sektörel rotasyonlar olabilir mi diye takip etmek lazım. Örnek mesela bir Türk Hava Yolları'na bakıyorum. Basit bir örnek olsun. Türk Hava Yolları tarafına baktığımız zaman şurada bir, e, yirmi günlük ortalama üzerinde bir haftalık kapanış geldi. Ama şurada iki yüz yetmiş beş lira üzerinde pazartesi günkü seans mumunda pozitif olmasını istiyoruz. Özellikle şu iki yüz seksen iki lira üzeri kapanışları daha çok beğeniriz. Türk Hava Yolları için bunu söylemiş olalım. Biraz daha teknik toparlanma sinyali vermesi açısından o Türk Hava Yolları'ndaki bölge kıymetli. Pegasus sahasında iki yüz yirmi lira üzeri kapanışlar görmek istiyoruz ki burada da bir teknik toparlanmanın devamlılığından bahsedebilelim. Şimdilik biraz tatlı tatlı yukarı yönlü gidiyor. iki yüz yirmi lira üzerinde biraz daha iyileşme olur. iki yüz iki liradan beridir ben de büyük bir sabırla takip ediyorum. Bakalım hani burada istediğimiz en azından şuralara doğru gelmesi, yani şu iki yüz kırk ile iki yüz altmış arasına doğru bir hareket yapması ki biraz para kazandırdı diyelim.
Gerçekten böyle fon, biliyorsunuz bazı fonlardan da çıkartıldı ve ondan sonra böyle baş aşağı yuvarlandı Pegasus. Onun için artık biraz teknik toparlanma zamanı diye düşünüyorum. Bir diğer takip ettiğim şirket Dohol. Dohol'de izliyorum. Dohol cephesinde on yedi lira yirmi kuruş yıkılmadan takip etmeye de devam edeceğim. Burayı da biraz sabırla takip ediyorum. Burası da bayağı sabır zorluyor çünkü. on sekiz lira on iki kuruş sahası üzeri ise not alınabilir. Bir hani atağın yukarı yönlü daha da güçleneceğine delalet eden bölge on sekiz on iki olur. on sekiz on iki sahası yukarı yönlü kırılıyorsa o zaman burada da bir on dokuz buçuk lirayla yirmi buçuk arasında doğru bir hareket ihtimali doğar ki burada bakın uzun zamandır bir sıkışma hareketi var. Ben bu sıkışmanın aşağı yönlü değil yukarı yönlü kırılmasını beklediğimden şimdilik pozisyonlarımı koruyarak piyasayı takip etmeye devam ediyorum. Ana trendiyle on yedi yirmi bozuldu, bozulmadan bozmayı düşünmüyorum. on yedi kırk gibi bir seviyeyle ben de burada maliyetli bir şekilde izliyorum. Peki sektörel gruplarda mesela Migros parakende için bakalım. Bak beş yüz elli çok kritik bir bölge. beş yüz ellilerden birazcık aşağı doğru vermiş kendini. beş yüz yirmi yedi lirayı bozuyorsa kısa vadede o kısa vadeli oyuncular beş yüz yirmi yedi aşağısında dikkat etsin. Ana oyuncular da dört yüz doksan dört aşağısında bunun stres yaşayabileceğini ihtimalini bir kenara not alsınlar. Yine Sabancı Holding seksen üç buçuklar aşağı yönlü bozulmadıkça şimdilik bir problem yok. seksen üç buçuk bozuluyorsa o zaman burada bir problem olabileceğini tekrar iğnelemiş olalım burada. Not olarak bulunsun. Astor sık sık soruluyor. Astor'da da yüz on bir lira üzerinde seri kapanışlar görmek istiyoruz ki yüz on buçuk yüz on bir. O zaman biraz güçlenmeden bahsedeceğim. Üzerine attıkça geri böyle aşağısına doğru iteliyorlar. yüz on bir lira üzerindeki kapanışların devamlılığını görmek istiyoruz. Bir ihtimal belki şurada bir yani şu atak sonrası bir filama görüntüsü yapıp tekrar yukarı devam da edebilir. Şöyle bir dört saatlikte bakayım. Dikkatimi çekti biraz. Evet, şöyle bakın. Şöyle bir düşen kanal oluşuyor. Bakın bir sıkışma trendi burada oluşmaya başlamış. Peki gelecek hafta bir yön tayini açısından takip edilebilir. Şöyle bir yüz on iki liralar üzerine doğru atıyorsa belki şuradaki direkt boyu kadar şöyle bir yüz yirmi ikiye doğru bir atakta yapabilir. Çok kısa vadeli yüz sekiz lira aşağı stop loss olacak şekilde Astor izlenebilir diye söylemiş olalım. Orada da bariz bir sıkışma söz konusu. Telekom yine takip ettiğim şirket gruplarından biraz oyalayabilir. Hatta birazdan fazladır zamandır da zaten oyalıyor. Burada ana takip rotam o size az önce bahsettiğim gibi bir rotasyon ortamı oluşuyorsa bunun da bilançosu iyiydi. elli üç buçuk elli dört bantlarından maliyetlenmek koşuluyla aşağı doğru gelişlerde altmış bir, altmış beş ve altmış dokuz merkezli piyasanın yükselişlerinde rol oynayabilir mi diye takip edeceğim. Buna benzer çalışmalar zaten yayınlayacağım ilerleyen günlerde de. O yüzden şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Evet, piyasaya ilişkin ana beklenti senaryomu anlattım. Yukarı yönlü hareket beklentimizi anlattım. İyi enflasyon verileriyle de desteklenebileceğini, düşüşlerin maksimumda on bin dokuz yüz on bir bin kıyılarında olabileceğini, oralara kadar bile sarkmadan belki on bir yüz altmış, on bir iki yüz gibi merkezlerden dönebileceğini, Ve yukarı yönde de işte dolar bazlı evvela iki yüz yetmiş beş dolar, akabinde iki yüz doksan ve iki yüz doksan yedi bu sahaya doğru devam eden bir dolar bazlı trend görebileceğimizi haftalardır işliyorum. Yaklaşık bir bin puan kadar yukarıya doğru gittik ama biraz daha fazlasını istiyoruz. Ama tabii ki bu bahsettiğimiz o kritik kırmızı çizgi noktalar aşağısına doğru geliyorsa görüşlerimizi rafa kaldırır, ona göre pozisyon ayarlaması yaparız. Şimdilik şu zamana kadar bizi yanıltmadı. Bakalım ilerleyen süreçte de inşallah yanıltmaz. Evet. Benle beraber piyasayı takip edebilirsiniz. Yayınımızı beğenebilir, yorumlara destek olabilir. Sürekli takip etmek isterseniz abone de olabilirsiniz. Katıl üyeliklerimizle iletişim top-, iletişim topluluğumuz Ekonomi Topluluk. Haftalık kırk beş elli dakikalık videolarla sizleri desteklemeye çalıştığım, trade edilebilir şirket gruplarını biraz daha aktarmaya çalıştığım bir katıl üyeliğimiz var. Birebir ve istek ise onlara da katılım sağlayabilirsiniz. Avantajlarını katıl üyeliklerinde okuyabilirsiniz. Sağlıcakla kendinize iyi bakın.